Yeniden merhaba arkadaşlar herkese. Bu videomda sizler için aşk acısından nasıl kurtulursunuz, bu acıyı nasıl dindirirsiniz? Bunlarla ilgili sizler için detaylı bilgiler vermeye çalışıyor olacağım. Ee, özellikle arkadaşlar birçok insanın ilişkisinin bitiyor olması karşısında üzülüyor olmak gayet normal. Ee, ama eğer sizin arka planda bazı uyum bozucu şemalarınız varsa bu ayrılıkla alakalı çok daha yoğun üzüntü duygusu içerisinde kalıyor olabilirsiniz. Ve bu yoğun yaşamış olduğunuz üzüntü hissiyatı da baş etmekle ilgili bu şemadan dolayı kendinizi zor bir durum içerisinde buluverirsiniz. Özellikle bu videoyu açtıysanız muhtemelen arka planda bazı uyum bozucu şemalara sahip olabilir ve bu şemalardan dolayı da bu aşk acısını dindirmekle ilgili zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Gelin şimdi beraber bu aşk acısına eşlik edebilecek, yoğun duygu içerisinde olmanıza neden olabilecek arka plandaki uyum bozucu şemalar hakkında sizler için bilgiler vermeye devam edeyim. Arkadaşlar uyum bozucu şemalar daha çok çocukluk ve ergenlik döneminde bir takım yaşantılar sonrasında oluşturmuş olduğumuz kalıplarımız, düşünce kalıplarımız, duygu kalıplarımız, bedensel hissiyat kalıplarımız, anı kalıplarımızdan oluşur. Genetik faktörler de burada çok etkilidir. Kültürel özellikler de çok etkilidir şemaların oluşmasında. Ama daha çok ayrılık acısını yaşamanıza neden olan ve bu şemayı geliştiren şeylerin ben daha çok çocukluk dönemi yaşantılar olduğunu düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar ayrılık acısını yoğun bir şekilde yaşamanıza neden olan şemalardan bir tanesi terk edilme şemasıdır. Terk edilme şemasına sahip olan kişiler ilişkilerinin bitmesiyle alakalı yoğun bir korku, endişe içerisinde olurlar. Ve bu ilişki bitmesi süreciyle alakalı kendilerini çok kötü duygular içerisinde buluverirler. Bu yoğun yaşamış olduğu üzüntülerle başa çıkabilmekte de oldukça zorlanırlar. Ve ilişkisinin bitmemesi için yoğun bir çaba harcarken kendilerini bulurlar. Ve bu çabaya rağmen ilişki bitiyorsa bu sefer çok daha kötü üzüntü, çökkünlük gibi duygular içerisinde kendilerini kolayca bulabilirler. Terk edilme şemasının kökenlerine bakacak olursak arkadaşlar daha çok çocukluk döneminde çok kavgalı ortamda büyütülmüş olmak, anne babanın boşanmış oluyor olması ve tabii sağlıksız bir boşanma bu arada arkadaşlar. Aynı zamanda anne babanın sürekli iş seyahatlerine çıkıyor olması, kendinizi sürekli orada bir çocuk olarak yalnız hissediyor olma hali içerisinde buluyor olmanız, yani o güveni hissetmekte zorluk yaşıyor olmanız, bu uyum bozucu şemanın gelişmesine neden olabilecek yaşantılar olduğunu düşünüyoruz değerli arkadaşlar.
Peki yani bu çocukluk dönemindeki yaşantıların şu anki ilişkinizle ne alakası var diye sorguluyor olabilirsiniz. Şöyle bir alakası oluyor arkadaşlar. Orada ilk öğrenmiş olduğunuz hissiyatları farkında olmadan şu anki yaşantımıza da doğrudan aktarıveriyoruz. Yani orada yalnız çocuk moduna olduğumuz yaşantılara maruz kaldığımızda, yani bu çocuk moduna geçtiğimiz anlar neler olur? Anne babamızın uzaklaştığı zaman ya da sizinle ilgilenmekte zorluk yaşadıkları zaman orada kendinizi yoğun bir şekilde çocukluk döneminde yalnızlık duygularını hissetmiş olabilir ve bu duyguyu bu şekilde öğrenmiş olabilirsiniz. Aslında bir öğrenme süreci gibi bakabilirsiniz olaya arkadaşlar. Orada öğrenmiş olduğunuz bu hissiyatı yine ilişkiniz bittiği zaman çok kolay bir şekilde bu hissiyatın içerisinde kendinizi buluverirsiniz. Çünkü bu sizin için aşina ve tanıdık olan bir hissiyattır. Aşina ve tanıdık olan hissiyat olduğu için ve ilk öğrendiğiniz duygulardan bir tanesi olduğu için bu hissiyatın içerisine girmek de sizin için oldukça kolay olur ve bayağı otomatikleşmiştir. Çünkü bunu o kadar çok tekrar etmişsiniz ve o kadar çok yaşamışsınızdır ki bu, bu şu andaki ilişkinizin bitme hali durumu içerisinde doğrudan girdiğiniz duyguyu ciddi anlamda bir zemin hazırlamış olur değerli arkadaşlar. Yani şu anda o ayrılık acısında hissetmiş olduğunuz yalnızlığı, endişeyi, korkuyu, ama şimdi ben ne yapacağım, tek başına kaldım, yapayalnız kaldım gibi bu tarz düşüncelerinizi aslında bir kalıp olarak değerlendirdiğimizde buna terk edilme şeması olarak bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ve bu şemanın temelleri dediğim gibi çocukluk ve ergenlik döneminde bir takım yaşantılar sonrasında öğrenmiş olduğunuz deneyimler sonrasında gelişen yapıdır. Yani isterseniz bir sorgulayın. İçinizde o hissetmiş olduğunuz o ayrılık sonrasında ortaya çıkan o duygunuza bir bakın. Bu duyguyu ilk olarak acaba nerede hissetmiş olabilirsiniz? Gidebildiğiniz en eski ilk anıya gidin. Ve bu anıya gittiğiniz zaman burada karşılaşacağınız o olaylardan bazıları az önce saydığım şeyler olabilir. Anne babanın kavgalı ortamı, ayrılma durumları ya da işte iş nedeniyle uzaklara gitmiş olma durumları ve böyle boşanma durumları, yani hani bir çocuk olarak orada kendinizi yalnızlık duyguları içerisinde bulduğunuz bu tarz bunlara benzer olaylar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. İşte tam olarak burada öğrendiğiniz bu duyguyu şu anki ilişkinizde de olduğu gibi yansıtıverirsiniz. Yani oradaki ayrılık olduğunda kolayca o yalnızlığı yoğun bir şekilde ciddi anlamda hissedersiniz. Yani buna ben genelde dil öğrenme kalıpları gibi de düşünüyorum bu yapıyı.
Özellikle mesela şu anda ana diliniz neyse onu konuşabilmek sizin için oldukça rahat ve konforludur ve çok tanıdık ve bilindik bir durumdur. O yüzden yani çok fazla düşünmenize gerek kalmadan konuşurken doğrudan o sözcükleri, cümleleri ağzınızdan çıkartıverirsiniz. Ama varsayalım ki yeni bir dil öğrenmeye çalıştığınızı düşünün. Orada yeni bir dil öğrenirken ve bunu ifade etmeye çalışırken ilk başlarda çok zorlanırsınız. İfade etmekte, sözcükleri bulmakta, acaba hangisi uygun olabilir bu söyleyeceğim kelimeye falan gibi. Yani burada bayağı zorlandığınız için Türkçe konuşmak sizin için her zaman daha bilindik ve tanıdıktır. Ve kolayca o Türkçeyi konuşuverirsiniz. İşte bu tarz duygularda da buna benzer olduğunu düşünüyorum değerli arkadaşlar. Yani çocukluk döneminizde buna şahit olduğunuz için ve bu tarz hissiyatları deneyimlediğiniz için ve bu hissiyatlarla beraber bir takım düşünceler de bu şemaya birlikte oluştuğu için doğrudan şu anki ayrılık olduğunda ilk olarak vereceğiniz tepkiler bu hissiyatlar oluyor. Yoğun o yalnızlık duygusu içerisinde kolayca geçiveriyorsunuz. Ee, yani yurt dışına gittiniz ve e, yani bir nesneyi isimlendirmek istiyorsunuz. Orada ilk olarak aklınıza onun Türkçesi geliyor eğer ana diliniz Türkçe ise. Yani diğer farklı o gittiğiniz ülkenin dilini konuşmaya çalışırsanız birazcık orada çaba göstermeniz gerekiyor. Yani düşünmeniz gerekiyor. Acaba onun eğer çok da iyi değilse e, yabancı diliniz, böyle bir mücadele vererek anca onu ifade edebiliyorsunuz. Yani işte bu buradaki durumda ben buna çok benzetiyorum değerli arkadaşlar. Yani oradaki çocukluk döneminde hissetmiş olduğun yalnızlık, oradaki o terk edilme hissiyatı olduğu gibi şu anki ilişkinde de bir ayrılık yaşadığında kendisini gösteri veriyor. Yani o yalnızlığın, terk edilmişliğin içerisine kolayca geçiveriyorsunuz. Peki arkadaşlar, yani başka hangi şema bu ayrılık acısını yoğun bir şekilde yaşamanıza neden oluyor olabilir? Diğeri de karamsarlık şeması olduğunu düşünüyorum değerli arkadaşlar. Karamsarlık şemasında da genelde hemen en kötü şeyleri düşünme eğilimi içerisinde olursunuz. Yani ilişkinizin bitme durumuyla alakalı terk edilme şemasıyla beraber bu şema görüldüğünde şöyle bir düşünce içerisinde olursunuz. Bir daha asla yakınlaşabileceğim kimse olmayacak. Asla böyle bir ilişki bulamayacağım. Yapayalnız kalacağım. Hayatımın sonuna kadar tek başına geçirmek zorunda kalacağım gibi. Yani böyle var olan durumu çarpıtarak sanki bir daha hiçbir ilişkinizin olmayacağına dair bir felaket senaryosu içerisinde kendinizi bulma ihtimaliniz oluyor olabilir. Karamsarlık şemasının vermiş olduğu o en kötüsünü düşünme hali, durumu felaketleştirme durumu olayı, yani yaşamış olduğunuz o terk edilme şemasını daha yoğun bir şekilde hissetmenize neden oluyor olabilir değerli arkadaşlar. Yani burada da yine karamsarlık şemasında çocukluk döneminde bu tarz olaylara maruz kaldığınız için ve gerçekten ayrılık sonrasında anne babanızdan uzaklaştığınız için de, yani o tarz kötü şeyler başınıza geldiği için terk edilme duygusuna yoğun bir şekilde maruz kaldığınız için orada çok iyimser bir bakış açısı içerisine geçemiyor sisteminiz. Genelde ilk olay aklınıza gelen en kötüsünü düşünme hali içerisinde oluyor. Çünkü buna gerçekten maruz kalmışsınız ve yapayalnız hissetmişsiniz. Yani o, o noktada çocukluk döneminizde tekrar anne babanız size ne destek olmak için ya da o süreçteki yalnızlığınızı giderebilmek adına herhangi bir çaba göstermemiş olabilirler. Ya da bunun için sorumluluk almamış olabilirler. Yani o yüzden gerçekten o korktuğu şey çocuğun başına geldiği için şu anki yaşantınızda da iyi şeyleri düşünme ihtimali içerisine girmekte oldukça zorlanırsınız. Her ne kadar mantıklı tarafınız yalnız olmayacağınızı, yeni ilişkiler kurabileceğinizi biliyor olsa bile bu size çok inandırıcı gelmez. İnandırıcı olan kısım bir daha bir kimseyle yakınlaşamayacağınız ve bu şekilde yapayalnız hayatınızın sonuna kadar gideceğinize dair yoğun bir korku, panik havası içerisinde olma durumu içerisinde olursunuz. Hatta bu düşüncelerinize bedensel hissiyatlar da eşlik eder. Yoğun o bedensel hissiyatları bastırabilmek için, bu duygularla baş edebilmek için bir takım size anlık rahatlatıcı başa çıkma davranışları içerisinde olabilirsiniz. İşte ne yapabilirsiniz? Aşırı yemek yeme davranışı olabilir, alkol tüketimi olabilir, aşırı sigara tüketimi olabilir. Yani bunlar var olan o sancıyı, acıyı geçirmek için farkında olmadan yaptığınız davranış örüntüleridir aslında. Tabii bu davranışları yapıyor olmak var olan problem üzerine bir problem daha ekler. İşte aşırı alkol tüketimi bağımlılık sorununa neden olabilir. Ya da aşırı yeme sağlık probleminizi teş, yani ortaya çıkartabilir. Aşırı kilo almanıza neden olabilir gibi gibi. Yani bir problemi çözmek için bu kullanmış olduğunuz başa çıkma davranışları, çünkü bu yoğun bir hissiyattır arkadaşlar. O yoğun duyguyla nasıl baş edeceğinizi bilemez ve size anlık iyi gelebilecek ama uzun dönemde sisteminize zarar verecek ve problemi tam olarak çözmeyecek bir takım davranışlar içerisinde kolayca geçiverirsiniz. Yani orada çok mantıklı tarafınız devreye girmeyebilir değerli arkadaşlar. O yüzden burada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yani o bedensel hissiyatlarınızı hafifletebilmek için sisteminiz sizi yemek yeme, aşırı yemek yemeye, sigara, alkole, hatta belki maddeye bile yönlendirebilir. Burada bunu bildiğiniz zaman, yani bu, bu durumu farkına vardığınız zaman biraz soru işaretleri olsun kafanızda. Bunun yerine koyabileceğiniz birkaç tane yöntem, teknik var. Bunlardan bir tanesi e, diyafram nefes egzersizlerini kullanabilirsiniz. Derin nefes alışverişlerini kullanabilirsiniz.
Bu nefes yöntemi birçok teknik var. İşte yüz kırk iki tekniği gibi, dört yüz yetmiş sekiz tekniği gibi. İsterseniz kısaca bahsedeyim. dört yüz yetmiş sekiz tekniğinde dört saniyede burnunuzdan derin bir nefes alıyorsunuz. Ve nefesinizi yedi saniye tutuyorsunuz. Nefesinizi verirken sekiz saniyede uzunca vermeye çalışıyorsunuz. Yani nefes tekniklerinin hepsindeki mantık şu arkadaşlar. Alırken atıyorum işte üç birimde aldıysanız nefesinizi verirken daha uzun bir şekilde vermeye çalışıyorsunuz. Yani bir kere de değil, daha uzunca, böyle ani bir şekilde değil, daha uzun bir şekilde nefesinizi vermeye odaklanıyorsunuz. Bu da sizin bedeninizin rahatlamasını sağlıyor. Daha sonra yürüyüş egzersizleri planlayabilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz. Sevdiğiniz faaliyetler neydi daha önce tek başına yaptığınız, mutlu olduğunuz ne, ne gibi faaliyetler vardı? Bunları aklınıza getirebilirsiniz. O yüzden yani aşırı sigara tüketimi, aşırı alkol ya da işte aşırı yeme gibi bu tarz şeylere kaymak yerine bedeninizi rahatlatabilecek nefes egzersizleri, yürüyüş programları, sportif faaliyetler, mindfulness da burada çok etkisi olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili de birçok çalışma var arkadaşlar YouTube'da. Oradan araştırabilirsiniz. Yani oradaki o bedensel acınızı hafifletebileceğiniz aslında birden fazla yöntem var. Sadece birazcık bu yöntemler üzerinde çabalamanız ve mücadele etmeniz gerekiyor olacak. Yaptıkça daha iyi olacaksınız ve bedeninizi daha da rahatlatabileceğinizi göreceksiniz. Ve diğer farklı yöntemlere de çok da fazla ihtiyacınız olmayacak diye düşünüyorum. O özellikle rahatsız edici baş etme davranışlarınızla alakalı. Yani terk edilme şeması, karamsarlık şeması, o aşk acısı dediğimiz şeyi yoğun bir şekilde yaşamanıza neden olabilecek bir durumun içerisine sizi sokuverir. Ve bu tarz şemaların varlığını devam ediyor olması sizin tekrar yeniden bir ilişki yaşayıp o ilişkiyi bitirdiği zaman yoğun bir yine bu tarz duygular içerisinde olma ihtimalinizin olduğunu gösterir. O yüzden burada yapacağınız en önemli şeylerden bir tanesi de bu şemalarınızı değiştirebilmek için psikoterapi desteği alıyor olmanız. Özellikle şema terapi bu noktada bu şemalarınızın değişimiyle alakalı size oldukça fayda sağlıyor olacaktır değerli arkadaşlar. Ama sizin de yapabileceğiniz dediğim gibi birkaç tane daha yöntem var. Özellikle bilişsel stratejileri kağıt kalem alarak bu şemanın değişimi için çaba gösterebilirsiniz. Yani burada mesela terk edilme şemanızdan gelen düşünce şu olabilir. Ayrıldınız diyelim. Ayrıldıktan sonra şöyle bir düşünce içerisine kolayca girebilirsiniz. Yapayalnız kaldım. Artık yakınlaşabileceğim kimsem yok benim. Olmayacak gibi bir düşünce.
E, bu düşünceyi e, yakaladıktan sonra bu düşünce doğru bir düşünce mi değil mi bunu inceleyebilirsiniz. Yani yapayalnız kaldığınızı gösteren ve bir daha asla ilişkiyi yaşayamayacağınızı gösteren ne gibi kanıtlarınız var elinizin altında? Yani bu düşüncenizi destekleyen kanıtlarınız neler? E peki yapayalnız kaldığınızı ve bir daha ilişki bulamayacağınızı desteklemeyen ne gibi kanıtlarınız var? E, karşı kanıtlar üretmeye çalışın. E, ve daha gerçekçi ve alternatif bir düşünce üretmeye çalışın arkadaşlar. E, bu alternatif daha sağlıklı düşünce üretmek için de E, tabii diğer arkadaşlarınıza sorabilirsiniz, sosyal destek kaynaklarınıza başvurabilirsiniz, bu düşüncenizi onlarla tartışabilirsiniz. E, ve sanki eğer tabii böyle bir destek kaynağınız varsa değerli arkadaşlar, ve sanki yeni düşünceler bulurken şöyle bir e, düşünce içerisinde olursanız daha kolay bulabilirsiniz. Yani bu sorunu yaşayan yakın bir arkadaşınız oluyor olsa ona nasıl bir tavsiyede bulunursunuz? Yani işte ilişkisi bitmiş ve ilişkisi bittiği için bir daha asla yakınlaşabileceği kimsenin olmay- olmayacağıyla alakalı yoğun bir endişe yaşıyor ve bu, bu tarz bir korkusu var arka planda zihnini. Bu böyle bir endişesi olan kişiye nasıl bir tavsiyede bulunurdunuz? Ona bu düşüncesiyle ilgili ne söylerdiniz? Gibi bir soruyla arkadaşlar burada daha alternatif ve gerçekçi bir düşünce bulma ihtimalinizi de arttıracağını düşünüyorum. Yani bu bilişsel stratejileri de yaparken mutlaka kağıt kalemle yapın arkadaşlar. Yani boş bir sayfa, boş bir A dört kağıdı alın. O A dört kağıdını üç parçaya bölün. üç parçada bir, bir tanesinde o düşüncenizi destekleyen ne gibi kanıtlar var? Orta kısma desteklemeyen kanıtlar neler? Ve daha gerçekçi düşünce. Bu duruma daha gerçekçi nasıl bakabiliriz gibi bu üç tane sütunda ayrı ayrı düşüncelerinizi yazıp bu düşüncelerinizi inceleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Yani, yani oldukça bilişsel anlamda faydası olacağını düşünüyorum. Ve bu gerginlik anlarında ve bedensel anlamda az önce söylediğim gibi o yoğun yaşadığınız rahatsızlık anlarında bulmuş olduğunuz o yeni alternatif düşüncelerinizi kendinize telkin edebilirsiniz. İşte alternatif olarak ne bulabilirsiniz mesela? Yani ben sevilebilir birisiyim, ilişki kurabilecek potansiyele sahibim. Öncesinde o kişi yoktu. Bu kişiyle nasıl ki bir ilişki kurabildiysem başka kişilerle de ilişkiler yaşayabilirim, ilişki kurabilirim. Yani ondan önceki hayatımda nasıl ki hayatım devam ediyorsa ve o yokken de bir şekilde yaşayabiliyorsa o olmadan da yaşayabilirim ya da o, o kişi olmadan da hayatıma devam edebilirim. Bu böyle bir özelliğe sahibim gibi ve yani sevebilecek, beni sevebilecek, yakınlaşabileceğim birçok insan bulabilirim. Önemli olan burada çaba göstermek, yani bu tarz aktivitelere katılmak, sosyalleşmek, yani mutlaka birisi tarafından, birileri tarafından sevilebilir birisiyim gibi Yani bu, bu tarz alternatif düşünceler içerisine girebilirsiniz değerli arkadaşlar ve bunları da kendinize zaman zaman özellikle o yoğun duygu içerisinde olduğunuzda anımsatabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani karamsarlık şeması dediğim gibi en kötü felaket senaryoları size aktarıverir. Bir de asla bulamayacaksın, hiç böyle bir ilişkin olmayacak, yapayalnız kaldım falan gibi. Böyle kara bulutları bütün sisteminize getirmeye çalışır. Yani bunun şemadan geldiğini mutlaka kendinize söylemeniz gerekiyor. Aslında bu düşünce yapısı çocukluk döneminde öğrenmiş olduğunuz bir yapı. Ve bu yapıyı bu şekilde öğrendiğiniz için doğrudan bu şekilde bir olumsuz durumla karşı karşıya kaldığınızda, özellikle ilişkinin bitmesiyle ilgili bu düşünceler kolaylıkla geliveriyor zihninize. O yüzden yani bu sizin için otomatikleştiği zaman arkadaşlar, yani o tarz duyguya direkt eşlik edecek bu düşünceler oluyor. Yani otomatikleştiği için bunlar direkt geliveriyor. O yüzden bu otomatikleşen şeyi değiştirebilmenin en güzel yollarından bir tanesi daha sağlıklı düşünceler üretmek, daha gerçekçi düşünceler üretmek ve bunları bol bol kendinize söylemek. Yani bu ilk başlarda size çok yabancı gelebilir. Yani hiç alışık olmadığınız bir düşünce içerisinde hissedebilirsiniz ama bu çoğu davranışımız için de aslında böyledir. Yani aşina olmadığınız, alışık olmadığınız bir davranışı ilk defa yaptığınızda bu size gayet tuhaf gelir, farklı gelir, garip gelir. Ama o davranışı yapmaya devam ettikçe o sizin için artık normalleşmeye başlar. Alışkanlık kazanırsınız. İşte yani şemadan gelen düşünceler de böyledir arkadaşlar. Yani onları hayatınız boyunca sürekli tekrar ettiğiniz için o yapıya çok fazla aşina olmuşsunuzdur. Bu yapının farklı bir şekilde düşünceler içerisinde olmaya çalıştığınızda bu düşünceler ilk etapta size ait değilmiş gibi gelir. Size çok uzakmış gibi gelir. Ama siz ne kadar çok bu alternatif sağlıklı düşünceleri tekrar ederseniz ve bunları kendinize telkin ederseniz o kadar çok o yapıya aşina olmaya başlayacaksınız diye e, tahmin ediyorum değerli arkadaşlar. O yüzden birazcık şema değişimi için mücadele etmeniz gerekiyor olacak. E, Psikoterapi ortamında da genelde çocukluk dönemindeki yaşantılara bakıyoruz. Ee, Orada yani çocuk ilk defa bu duyguya nerede maruz kalmış, bir imgeleme çalışmalarıyla özellikle oradaki terk edilmiş çocuğun ihtiyacını karşılamaya, anne babasına sınır koymaya ya da onlara karşı duygularımızı ifade etmeye çalışıyoruz. Ve daha realiteye uygun bir şekilde, ihtiyacımıza uygun bir şekilde oradaki çocuğun ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz bilinç dışı düzeyinde.
E, imgeleme çalışmalarının yanında sandalye çalışmaları yapıyoruz. Mesela o karamsarlık şemasından gelen e, cezalandırıcı ebeveyn e, oluyor olabilir içinizde ve cezalandırıcı tarafını size e, bu konuyla alakalı ciddi anlamda sizi suçlayacak e, tepkiler veriyor olabilir. Yani kişilik yapımızın birden fazla parçası var ve terapi ortamında sandalye çalışmalarında özellikle e, hangi parçanız size ne söylüyor? Mesela karamsar parçanız dediği şey bir daha böyle bir ilişkin olmayacak, mahvoldun, tek başına kaldın, yapayalnız hayatının sonuna kadar bu şekilde devam edeceksin gibi bu tarz düşünceler empoze ediveriyor. Orada yani sağlıklı yetişkin tarafımızla ve ben de terapist olarak orada o karamsar tarafa daha gerçekçi olan şeyleri söylüyoruz. Yani daha işlevsel olan şeyleri söylüyoruz ve yine çocuk parçanıza destek olmaya çalışıyoruz. Yani o korkan, yapayalnız kaldığını düşünen, kendini terk edilmiş yoğun duygu içerisinde bulan o çocuğa da bir takım rahatlatıcı şeyler söylemeye çalışıyoruz. Tabii bunu da sonra siz ilk başta bunu ben size gösteriyorum. Daha sonra siz bunu öğrendikçe kendi kendinize yapmaya başlıyorsunuz ve oradaki o duygularınızın hangi parçanıza ait olduğunu, hangi parçanızın düşüncesi olduğunu daha net bir şekilde görüp ona göre bir anlamlandırma süreci içerisine girip oraya müdahale etme imkanınıza da daha kolay bir şekilde erişmiş oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Umarım yani sizin için faydası olmuştur bu anlattıklarım. Genelde iki tane şema üzerinden anlattım. Tabii yani terk edilme hissiyatını, aşk acısı yaşamanıza neden olan daha farklı şemalar da olabilir. Başarısızlık şeması gibi, cezalandırıcılık şeması gibi. Belki bunları farklı videolarımda yine ele almaya çalışıyor olabilirim. Eğer buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar ve umarım sizin için bu anlatmış olduğum tavsiyeler, bilgiler bu aşk acısını dindirebilmeniz için fayda gösterir diye umut ediyorum. Kanalıma destek olmak için arkadaşlar videolarıma yorum yapmayı, abone olmayı ve bu şekilde arkadaşlarınızla da paylaşabilirseniz çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.